Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Arkadaşlar, Arapçada bir ismin cemi çoğul hali üç durumda incelenir. Cemi müzekker salim, müzekkerler için, cemi müennes salim, müennesler için ve cemi mükesser, kırık cemi dediğimiz düzensiz çoğullar için kullanılan isimler bulunmaktadır. İlk olarak cemi müzekker salim isimleri görelim. Müzekker bir ismin fail ya da müpteda haber gibi merfu, ötre olması gereken durumlarda müfret tekil ismin sonuna vav ve nun takısı eklenerek cemi müzekker salim yapılır. Arkadaşlar, cemi müzekker salim demek ismin sonunun, bakın ismin sonuna vav ve nun eklenmesiyle oluyor. Salimden kasıt isim kendisinden herhangi bir değişiklik olmadan sonuna vav ve nun eklenmesiyle çoğul yapılıyor. Örneğimize bakalım. El muallimu bir öğretmen. Elif lam takılı marife bir isim. Öğretmen. Bunu çoğul yapmak istediğimiz zaman bakın cemi müzekker salim diyoruz. El muallimune. Bakın müfret bir ismin ne yaptık? Sonuna vav ve nun eklenmesiyle bu ismi çoğul yaptık. El muallimu öğretmen, el muallimune öğretmenler. Müminun, mümin demek. Müminun bir mümin, nekra bir isim olarak gelmiş. Bunu çoğul yapmak istediğimiz zaman cemi müzekker salim, düzenli çoğuluyoruz. Yani salim olduğunu şuradan anlıyoruz. Kelime herhangi bir değişiklik olmuyor. Sonuna vav ve nun ekleyerek bakın bunu cemi bir isim yapıyoruz. Müminune. Bakın vav ve nunun eklenmesiyle cemi müzekker salim oldu. Örneklerle konumuz daha iyi pekişecek.
Câ'el muallimûne ilel medreseti. Bir fiil cümlesi olduğunu başındaki câ'e fiilinden anladık. Câ'e geldi. Fiil mazi müfret müzekker. Kim geldi diye soruyoruz. Bakın failimiz burada. El muallimune öğretmenler. Muallimun bir öğretmen, muallimune öğretmenler. Evet arkadaşlar, fiil cümlesinde fail müfret isim olduğu zaman merfuluk alameti olarak ötre geliyordu. İşte az önce okuduğumuz notta bunu kastettik. Yani müzekker bir fiilin fail ya da müpteda haber gibi merfu ötre olması gereken durumlarda bakın çoğul olduğu zaman merfuluk alameti olarak vav ve nunun eklenmesiyle bunun merfu bir isim olduğunu, olmak zorunda olduğunu anlıyoruz. Çünkü fiil failden oluşur. Fiil varsa fail vardır. Failimiz de merfu alameti olarak cemi çoğul olduğu için bakın vav ve nunun eklenmesi le oldu. Müfret bir isim olsaydı ca'el muallimu olurdu. Ama çoğul bir isim geldiği için, cemi müzekker salim bir isim geldiği için sonuna vav ve nunun eklenmesiyle bu merfu oldu. Nereye geldi? İlel medreseti. Bakın öğretmenler nereye gelmiş? Okula gelmiş. Bir fiil cümlesi. El müderrisune bakın müpteda ve haberden oluşan bir isim cümlesi olarak gelmiş. El müderrisune bakın öğretmenler. Burası bizim müptedamız. Öğretmenlerle ilgili haber bekliyoruz. Öğretmenler şeribu içtiler. Hemen fiil varsa failini buluyoruz. Kim? Onlar. Bakın o öğretmenlere dönüyor. Vav eklenmesi. Fiilin içerisinde faili. Şeribu içtiler. Neyi içtiler? Bakın bu da mef'ulümüz. Çayı içtiler. Öğretmenler çayı içtiğiyle ilgili bize bir haber var. Haberimiz arkadaşlar bir cümle olarak, fiil cümlesi olarak geldiğini görüyoruz. Haber, fiil cümlesi.
Her cümle nekre olduğunu söylemiştik. Müptedalar marife olacaktı. Elif lam takısından görüyoruz. Haberler nekra olurdu. Bakın bir cümle olarak bunun tamamı nekradır. Mahallen merfu konumundadır. Yani zahirde görmüyoruz. Ancak bunun durumu itibariyle merfu olduğunu söyleyebiliriz. Diğer örneğimiz salla namaz kıldı. Salla nakıs bir fiil. Bunları ileride inşallah göreceğiz. Namaz kıldı. Hemen failini buluyoruz. Kim namaz kıldı diye soruyoruz. Bakın el müslimune, Müslümanlar, Müslümanlar namaz kıldı. Vav ve nunun eklenmesiyle bakın cemi müzekker salim oldu ve bu merfu ötre olması durumunda evet cemi müzekker olduğu için vav ve nunun eklenmesiyle merfuluk alametinin bu isimde olduğunu gördük ve bu fiilin faili olduğunu söyleyebiliriz. Vasale ulaştı. Bir fiil. Kim ulaştı diye soruyoruz. Bakın el müsafirune, misafirler. Misafirler ulaştı. Ne zaman ulaştı? Emsi. Bakın dün. Burada mef'ulün fih olduğunu söyleyebiliriz. Fiile sorduğumuz ne zaman sorusunun cevabı olduğu için buna mef'ulün fih diyoruz. Feteha açtı fiili mazi. Kim açtı diyoruz? El müslimune. Müslümanlar açtı, fethetti diyebiliriz. Kim? Müslümanlar. Bakın müslimune vav ve nun eklendi. Cemi müzekker salim olduğunu görüyoruz. Müslümanlar fethetti. Neyi? Mef'ulümüz Mekke'te. Bakın Mekke'yi Müslümanlar fethetti ve dehalu, dehala, dehala, dehalu. Kelime kök fiilimiz dehale girdi, dehalu girdiler. He oraya. Bakın ora dediği Mekke'ye. E, Arapçada bir cümle kurulurken arkadaşlar zamirlerden çok yararlanılır. Çünkü bunu tekrardan burada zikretmek zorunluluğu olmadığı için e, zamir olarak geldi. Bakın bu he Mekke dönmüş. Peki he niye geldi? Evet, Mekke tür tayi merbutalı müennes bir isim olduğu için burada da he zamiriyle gelmiş.
Reca'a döndü, fiili mazi döndü, geçmişte yapılmış bir eylem. Kim döndü diye soruyoruz. Failimizi buluyoruz. El mühendisune, bakın mühendisler, mühendisler döndü. Nereye döndü diyoruz mühendisler? Bakın nereye sorusunun cevabını ila ile alıyoruz. İlel mektebi, büroya mühendisler döndüler. Bakın ne ile? Bil hafileti, ba harfi cerri var, otobüsle. Mühendisler otobüsle büroya döndüler. Evet, örneklerimize devam ediyoruz. Bakın es-saimu, oruç tutan, müpteda. Oruç tutan nedir? Sabirun, sabırlıdır. Bakın bir isim cümlesi olarak geldi. Müpteda ve haberden oluşuyor. Bunu biz cemi müzekker salim kalıbında bir cümle olarak kurmak istersek es-saimune, bakın müfret bir ismin sonuna vav ve nunun eklenmesiyle cemi olacağını, vav ve nunun eklenmesiyle cemi olacağını söylemiştik. Oruç tutanlar nedirler? Cevabımız sabirune. Bakın sabirun, sabirune olarak geldi. Sabırlıdırlar. Oruç tutanlar sabırlıdırlar. Müpteda habere bakın cemi yönünden uyumlu gelmesi gerekiyordu. Burada da uyumlu olduğunu gördük. Müptedamız cemi olduğu için haberimiz de cemi geldi. El mühendisune, bakın mühendislerle ilgili bir haber arıyoruz. Mühendisune, mühendisler nedirler? Kesirune, çokturlar. Mühendisler çokturlar. Hüm, onlar, müptedamız bir zamir olarak gelmiş. Onlar hüm meşgulune. Meşgulun bir kişi, meşgulani iki kişi, meşgulune üç kişi veya daha fazla, onlar meşguldürler. Haberimiz müptedamıza çokluk bakımından uyumlu gelmiş. Yine bir isim cümlesi. Es-saimune, oruç tutanlar nedir, nerededir? Bakın zarf olarak gelmiş haberimiz. Havlel maideti, oruç tutanlar nerededir? Sofranın etrafındadır.
Devam ediyoruz. İntezara bir fiil, mezit, sülasi mezit bir fiil. Bunları da inşallah göreceğiz. İntezara bekledi. Fiili mazi, sülasi mezit bir fiil. Bekledi. Kim bekledi? Her fiilin faili olur arkadaşlar. Kim bekledi diyoruz. El müsafirune. Bakın misafirler. Misafirler bekledi. Nerede bekledi? Bakın nerede sorusunun cevabı burada fil mescidi. Mescitte. Misafirler mescitte bekledi. Evet, B maddemize bakalım. Cemi müzekker salimler için arkadaşlar. Müzekker bir ismin mecrur esreli veya mansup üstün okunması gereken durumlarda müfret tekil ismin sonu esre yapılarak ya ve nun takısı eklenir. Ne demek istediğimizi bakın örneklerde çok iyi anlayacaksınız. Şahettü, gördüm. Kim gördü? Ben gördüm arkadaşlar. Bakın burada failimiz içerisinde ben gördüm, neyi gördüm, kimi gördüm sorularını bakın burada cevabı el muallimine, öğretmenleri gördüm. Nerede? Fil medreseti, okulda. Evet, yukarıdaki notumuza uyarlayalım şimdi. Arkadaşlar ne dedik? Fiillerin mef'ulleri müfret isimlerde, müfret isimlerde üstün geliyordu. Hatırlayacağınız üzere. Cemi bir isim, bakın cemi müzekker salim olarak gelmiş bir isim, cemi isimlerde bunu mansup olarak okuyabilmemiz için, çünkü bu bir mef'ul, mef'uller mansup olur demiştik. Cemi olduğu için mansup alameti olarak bakın ya ve nunun eklenmesiyle el muallimine ya ve nunu ekledik ve bunu bu fiilin mef'ulü olarak okuduğumuz için ya ve nunu ekleyerek elde ettik. İşte cemi isimlerde mansup alameti ismin sonuna ya ve nunun eklenmesiyle oluyor. Diğer örneğimize bakalım. Salleytü, evet bu da bir fiil, nakıs bir fiil. Namaz kıldım. Kılan kim arkadaşlar? Benim failim içinde zaten. Nerede? Bakın nerede sorusunun cevabı fil mescidi, mescitte namaz kıldım. Kiminle beraber? Bakın ma'a, ma'al müslimine, ma'al müslimine, Müslümanlarla beraber.
Mescitte namaz kıldım. Evet, me'e önüne gelen ismi izafet yapıyordu. Yani sonunu müfret bir isim olsaydı ne yapacaktı? Esre, mecrur alameti olarak esre olacaktı. Yani bir Müslüman olsaydı me'al müslimi, Müslümanla beraber derdik ve sonu esreli olurdu. İşte bu cemi müzekker salim olduğu için, yani Müslümanlar me'al müslimine diyerek sonunu ya ve nunun eklenmesiyle bakın ne yaptık? Eklenmesiyle bunun sonu mecrur alameti olarak ya ve nunun eklenmesiyle oluştu. Me'al müslimine, bakın burası mecrur alameti, el muallimine burada mansup alameti. Demek ki demek ki mecrur ve mansup alametleri cemi isimlerde, cemi müzekker salim isimlerde ya ve nunun eklenmesiyle oluyor. Tekrar ediyorum. Mansup ve mecrur alameti. Bakın bu me'a ismin sonunu mecrur yapacaktı. Esreli yapacaktı. Müfret bir isim olsaydı. Evet, cemi bir isim olduğu için ya ve nunu ekledik. Bu şekilde oldu. Mecrur alameti. Mansup alameti aynı şekilde ya ve nunun eklenmesiyle oldu. Şekera teşekkür etti. Fiili mazi müfret. Müzekker teşekkür etti. Kim etti diye soruyoruz. Bakın müfret bir isim. Evet, merfuluk alameti ötre olarak gelmiş. Hasan. Hasan teşekkür etti. Kime neye sorularını sorduğumuz zaman mef'ulü buluyorduk. Kime teşekkür etti Hasan? El müderrisine. Bakın öğretmenlere. Öğretmenlere bakın. Cemi müzekker salim olanlar için mansup alameti ne dedik arkadaşlar? Ya ve nunun eklenmesiyle olduğunu tekrar ediyoruz. Burası önemli. Evet, bir sonraki dersimize inşallah görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.